Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Funda. Bugün sizlere yaklaşık bir senedir neden video atmıyorum, neden ortalıkta yokum ondan bahsedeceğim. Ee, ben on ikinci sınıfım arkadaşlar. Bu sene mezun oldum. Y K S sınavına girdim. Ee, Y K S sınavım nasıl geçti ondan bahsedeyim. Y K S sınavım pazar, e, cumartesi günü böyle çok heyecanlıydım. Son hafta zaten hep ağladım böyle yapamayacağım edemeyeceğim diye. Sizde de olmuştur herhalde. Herkes olmuştur. Sonra işte cumartesi günü çok heyecanlıydım. O yüzden elim ayağıma dolaştı. Doğru düzgün yapamadım. Yapabildik, yapabildiğim kadar yapabildim. Kaydırma falan yapmışım. Onları düzelttim filan. Ee, ama cumartesi günü güzel geçti. Yani pazar günü he, arkadaşlar uzun süredir video atmadığımdan çok heyecanlıyım. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, cumartesi birazcık e, iyiydi ama hani heyecandan dolayı heyecanıma yenik düştüm. Ee, pazar günü de e, cumartesiye göre daha iyi geçti. Ama cumartesi günü de iyiydi. İnşallah sonuçlar da iyi olur. Ee, İnşallah herkes istediği yere gider. İstediği üniversitelerde, istediği e, şehirlerde okur. Herkes için hayırlısı olur. Ee, yani bu on iki aylık, neredeyse on iki aylık yani bir senelik video atmama döneminde neler oldu hayatımda size onlardan bahsedeceğim. Neden yoktum? on ikinci sınıftım, hani sınavlara çalışmam gerekiyordu, ondan yoktum ortalıkta. Şöyle bir gelişmeler de oldu. Feridun Konak bize tekrar geldi. Gelmişti zaten. Biliyordu yani, bilenleriniz vardı, bilmeyenleriniz vardı. Ee, o bana biraz kilo almış dedi. Sonra diyete başladım. Diyette biraz kaçamaklar yaptım. Hani biraz şey yaptım. Ama yani dikkat etmeye çalışıyorum. Bazen edemiyorum ama güzel bir kilo verdim. Yani istediğim kiloya ulaşınca size e, tekrar nasıl kilo ver, kilo verdiğimi ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. E, istediğim, hedeflediğim kilo altmış beş ile altmış arası. E, inşallah ulaşırım hedefime. Sonra başka ne oldu? Heh, size çok güzel lisenin bana kattığı, yani lisenin bana kattıklarından bahsedeyim. Lisede yani arkadaşlarım beni çok sevdi. Ben liseden çok korkuyordum açıkçası, arkadaşlarım beni dışlar falan diye. Ama hiç korktuğum gibi olmadı.
Ya arkadaşlarım beni çok sevdi. Gerçekten çok e, hani anlatılmak, anlatılmaz yaşanır. Herkesin keşke benim arkadaşlarım gibi arkadaşları olsa. Yani ben arkadaşlarımı çok seviyorum. Yani gerçekten yani beni koruyup kollayanlar her zaman, öğretmenlerim de keza öyle. Hani öğretmenleri arkadaşlarından daha az görüyor, hani görebiliyor insan. Hani öğretmenlerinle bir sorun olsa tabii ki zorlanırsın ama arkadaşlarınla bir zor, sorunun olsa daha çok zorlanırsın. Çünkü neredeyse sekiz saat arkadaşlarınla berabersin. Yani öğretmenlerinden derse girip çıkıyor. Ama derste tabii zorlanırsın. Ama çok şükür öğretmenlerimle de arkadaşlarımla da hiçbir sıkıntımız olmadı. Çok güzel bir yani dört sene bitirdik. dört sene değil gerçi, pandemiden dolayı filan şeyler oldu işte, uzaktan eğitimler filan. Ama yani dört sene öyle böyle gitti. Ama yani çok arkadaşlarım bana çok ilgililer, öğretmenlerim de keza öyle. Yani tekrarlayıp duruyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın heyecandan, yani uzun süre sonra ilk defa böyle hani kamera karşısında oturmak gerçekten yani heyecanlı bir şey. Yani değişik bir duygu. Arkadaşlarımın bana yaptığı güzel bir olaydan bahsedeyim. Böyle işte hani sınav öncesi moral motivasyon hem kendilerinin değişiklik olma, değişiklik olması için hem bana değişiklik olması için böyle e, arkadaşlarım toplanmışlar, kendi aralarında pasta almışlar. E, ve hani bize geldiler, böyle yirmi bir kişiydi. yirmi bir, yani toplu fotoğrafımız var, onu paylaşamam ama kendi fotoğrafımı şu kenarda görebilirsiniz. Şu an koydum ekrana, orada hani pastanın, pastanın üstünde şey yazıyordu, eksik olma çünkü varlığın çok güzel. Onlar da eksik olmasın, onların da varlığı çok güzel. Ya beni yani hayata bağlayan arkadaşlarım diyebilirim. Çünkü e, ben lisede eğer beni dış, dışlasalardı ben e, çok içine kapanık bir insan olurdum. Yani çok böyle içine kapanık, zaten içime kapanmaya meyilli bir insanım. Ama arkadaşlarım e, buna izin vermediler. İşte e, sınava bir hafta kala herkes toplanmış. E, bana pasta getirdiler. Böyle komşular falan anlatıyor işte. Bir grup sağdan bir grup soldan geldiler. Orada da buluştular. İşte pastanın mumlarını yakmaya çalıştılar falan diye. Yani çok güzel bir anı oldu benim için. Onlara da tekrar buradan teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Ee, gelemeyenler de yirmi bir kişi geldi ama gelemeyenler de var. Gel, gelip gelmek istemiyor yani Gelmek isteyip gelemeyenlere de çok teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Bu arada bin aboneye geçtik. Sizlere de ayrıyeten bin abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Yani bin aboneye özel video çek, yani çekmek isterim ama video fikrim yok. O yüzden hem bu video neden ortalıkta yok, hem bin aboneye özel e, teşekkür videosu gibi bir şey olsun istiyorum. E, bir de yani video fikri bulmakta çok zorlanıyorum ben. Yani video fikirlerinizi bana atarsanız çok sevinirim. Çok mezuniyetten biraz bahsedeyim sizlere. Mezun olduk. İlk defa yani elbise giydim. Yani ilk defa diyebilirim. Birkaç defa giydim ama hani en içmesinden elbise giyme anısı bu oldu. Hani İlk defa makyaj yaptım. İlk defa e, oynadım. Evet, böyle erik dalı, erik dalı falan oynadım. Hiç benden beklenmeyen, çünkü ben dediğim gibi utangaç, iç, içine kapanık birazcık biriyim. Arkadaşlarımın sayesinde bunu yen, yani yenmeye çalıştım. Arkadaşlar hani yani böyle utangaçlık sorunu ol, yani olan insanlar bence üstüne gitmeli. Çünkü üstüne gitmeden bir şey açılmıyor. Gerçekten hani ben de biraz da şu kafası vardı. Hani öğretmenlere falan oynadık böyle Erik Dalı, Ankara havası falan. Sonra ya, hani öğretmenler falan vardı, arkadaşlarım vardı. Bir de hani mezun olacak, mezun olacağız ya, şey şey kafası vardı bende. Hani bir daha ben bu insanları nerede göreceğim zaten? Oynayabildiğim kadar oynayayım, bu anın tadını çıkartayım diye düşündüm. Yani anın tadını, yani yaşadığım anın tadını çıkartmaya çalıştım elimden geldiğince. Arkadaşlarım da bana yardımcı oldular. Dediğim gibi arkadaşlarımla falan oynadım. Ama o arkadaşlarım istemiyordur diye düşünerek o görüntü, görüntüleri paylaşamıyorum. Ama gerçekten hani yani içime sinen bir mezuniyet oldu. Hatta bir, bizim sınıftan, her sınıftan bir kişi görevlendiriliyor, görevlendirmişler. Ve sahneye çıkarken o kişinin manisi, yani her bir sınıftan dedim ya bir kişi görevlendirmişlerdi. O, o bir kişi bizim sınıfa, yani kendi sınıfına mani yaz, mani yazması gerekiyor. O maniyi de sahneye çıkarken hocamız okudu.
Ve bana da şöyle işte YouTuber olur kendisi. Fazlasıyla azimli birisi. Çok da sevecendir. Okulumuzun kraliçesi diye şey yaptılar. Bir de hiçbir heyecanım yoktu arkadaşlar. O mani okunduktan sonra ben kürsüye çıktım. Ee, sonra herkes beni alkışladı. İşte öğretmenimi karşımda görünce çok heyecanlandım. Niye bilmiyorum. Bir de annem videomu çekmek için ön tarafa geçmiş. Yani ön e, sıraya geçmiş işte. Seyirci, yani herkesin izlediği ön sıraya geçmiş. Orada yani videoyu çekerken çok ağladı. Ben de onu görünce duygulandım. Sonra arkadaşım sakin olsun da filan dedi işte. Beni sakinleştirdi. Kep attık. Sonra o kepten sonra herkes dağıldı. Biz oynamaya başladık. Dediğim gibi arkadaşlarım hani zaten ayarlamıştık işte oyun oynayacağım falan diye. Ben gitmek istememiştim mezuniyete. Arkadaşlarım işte üzülürüz zaten bir defa oluyor falan diye dediler. Ben de gittim. Zaten bize yani genç öğretmenlerimiz bize abla abi oldular. Ee, yani biraz, biraz orta yaşlı öğretmenlerimiz de bize baba anne oldular. Böyle bizi koruyup kolladılar. Yani çok iyiydi gerçekten. Hani arkadaş gibiydik öğretmenlerimizle. Tabii ciddi olduğumuz yerde ciddi oluyorduk. Ama böyle muhabbet, sohbet etmemize ettiğimiz yerlerde oluyordu. Hep böyle. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Sizi sıktıysam kusura bakmayın. Böyle biraz muhabbet sohbet edelim dedim. Dediğim gibi ben hani bunların üstüne giderek açtım her şeyi. Siz de yapabilirsiniz. Siz de hani utandığınız, çekindiğiniz bir şey varsa üstüne gidin. Yani üstüne gidilmeden hiçbir şey açılmıyor. Yani benim ben üstüne giderek açtım. Siz de yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Yani videomun sonuna geldim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Biraz muhabbet edelim dedim. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Yani sizleri seviyorum. Teşekkür ederim tekrardan bin abone olduğumuz için. Daha nice bin abonelere. Görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Video fikirleriniz benim için çok önemli. Çünkü video fikri bulamıyorum. Vlog diyorsunuz arkadaşlar ama ben dışarı çıkmıyorum pek fazla. Dışarı çıksam da hani yani bir şey yapmıyorum. O yüzden vlog çekmiyorum ama çıktığım zaman çekmeyi düşünüyorum. Vlog dışında evde yapılacak e, video fikirleriniz varsa benimle paylaşırsınız, sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.